Merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim ilk videom. Biraz heyecanlı olabilirim. Kusura bakmayın. Yakında daha iyi de videolar çekeriz. Öylesine şimdi takılmalık açtım. Umarım beğenirsiniz. Dynamike var. Ultim bir dolsun. Şu koltuğun yanına gidelim bir. İsme bak. Allah'ım delecek. Delecek. Aha vallahi karşı tarafı deldi. Bu arada arkadaşlar kulübüme de gelebilirsiniz. Şimdi kulübümü de gösteririm. Çok mutlu olurum gelirseniz. Of, altı yüklü olduk. Karşıda da altı yüklü bir Daryl var. Allah'ım bana vuruyor. Gittikçe gelişeceğimize inanıyorum. Sizlere güveniyorum. Arkadaşlar öldük. Diyecektim ki öldürdük. Kulübümüzü de şimdi size göstereyim. Katılın. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı yüksek arkadaşlarımız var. Biz daha kaçıncılıktayız? on dokuzunculuktayız. Gelebilirsiniz kulübe. Hepinizi beklerim. Bir maç daha atalım şöyle. Aa, yanlarımızda atıcılar var. Of, her yerimiz atıcı. Arkadaşlar bu maç yenildik. Ben size güveniyorum arkadaşlar. Bence bir şimdilik elli aboneye falan ulaşırız. Yavaş yavaş gittikçe büyüyeceğiz. İlk videom için biraz heyecanlıyım.
Şöyle öldü. Bu arada arkadaşlar öylesine oynuyorum. Lan bir daha atacak. Ya çok kötü gittik. Neyse arkadaşlar, buradan bu kadar. Bu biraz kısa bir video oldu. Görüşmek üzere, bay bay.